Satıyorum. Sattım. Sıradaki lot. Kanuni döneminden çok ender rastlanan müzelik bir eser. Mercan, zümrüt ve ince işlemeleriyle göz kamaştıran bir halhal. Asırlar boyunca sultanlar ve kraliçeler tarafından sadakatin sembolü olarak kullanılan halhalların günümüze kalan nadir bir örneği.
Bu değil mi? Bu. Bak. İşte kraliçelere layık bir şey. Evlilik yıl dönümü hediyem bu işte. Nasıl? Beğendin mi?
Biraz fazla pahalı bir şey değil mi Cengiz?
Bu özel eseri yüz bin lirayla açıyorum. Ve yüz bin lira da var. yüz yirmi bin lira var.
Kesinlikle.
yüz kırk bin lira var.
Cengiz Atay'dan kaçmaz.
yüz altmış bin lira var. iki yüz bin lira var.
Eminsin değil mi? Bu zamazingo Eyşan'ı yumuşatır değil mi?
Eminim de sende o kadar para var mı Cengiz?
Saçmalama, tabii ki yok.
iki yüz elli bin lira var. Öndeki beyefendiden iki yüz elli bin lira da teşekkür ediyorum. iki yüz elli bin lira üzerine var mı? iki yüz elli bin liraya satıyorum. Çok ender görülen mükemmel kondisyondaki bu eser iki yüz elli bin liraya gidiyor. Sat. üç yüz bin lira. Arkadaki beyefendi üç yüz bin lira.
Ne yapıyorsun Cengiz? Kendine gel.
Alacağım ya ben sana bunu. Alacağım.
üç yüz elli bin lira var öndeki beyefendiden.
Alayım mı sana bunu?
Cengiz abi haklı. Ablama yakışır o. Hem zaten benim parada pulda gözüm yok. Elini çekme elimin üstünden, o yeter bana.
üç yüz elli bin lira var. Bu muhteşem eseri üç yüz elli bin liraya satıyorum.
Cengiz, ne yapıyorsun sen? İstemiyorum.
Alacağım istiyorsun.
Satıyorum. Satıyorum.
Sattın, sattın. Ortak bana biraz borç vereceksin değil mi?
üç yüz yetmiş beş bin lira var. Telefondaki beyefendiden üç yüz yetmiş beş bin lira.
Ne telefonu, ne beyefendisi?
dört yüz bin lira. dört yüz bin lira sizde.
Cengiz, hem sende yok hem o kadar etmez.
Ortak ben bununla her şeyi düzelteceğim. Eyşan çok istiyor biliyorum, alacağım ben bunu.
dört yüz elli bin lira. dört yüz elli bin lira telefonda ve satıyorum.
Ne yapacağım?
Her oyunu kazanamazsın ortak.
Satıyorum. Sat.
Eyşan, o gün gelseydin benimle gidecek miydin?
Hiç bilemeyeceksin.
Sat. Telefondaki beyefendiye dört yüz elli bin liraya satıyorum. Hayırlı olsun. Çok güzel bir eser aldınız. Tebrik ederim.
Belki de o adamın daha çok ihtiyacı vardır.
Ortak, tavsiyene uyamadım. Alamadım bak Eyşan'a istediği şeyi.
Olsun. Daha savaş bitmedi be Cengiz.
Abi bir haftadır buz ya kız bana. Ezel. Kaybediyorum ben bu kızı. Ne yapsam olmuyor. Git dedim olmuyor. Gitme dedim, yalvardım olmuyor. Elimden kayıp gidiyor sanki. Hani kızsa bağırsa dert değil de sanki umrunda değil gibi, o çok kötü. Bana bir yol göster hadi. Bir kafasını çevirip Eyşan gibi baksın hadi bana. Ha?
Merak etme sen. Bakacak.
Affedersin, Eyşan Atay mı?
Buyurun.
Bu sizin.
Neymiş o öyle?
Önemli bir şey değil. Bir şans daha.